Direnç Tonusluoğlu ilk düdüğü çaldı, mücadeleye başladı siyah beyazlılar. Zeki ortayı yaptı, kafa vuruşu üstten dışarıya. Beşiktaş yükleniyor. Muleka'nın pasında şimdi Muçi. Ernest Muçi, Semih'le 2'ye 1'de başarı var. Muçi dışarıya. Ernest Muçi ceza sahasını süzdü. Ortayı yaptı ön direğe doğru. Araya girdi Ait Bennacer. Şimdi Gedson Fernandes ortalığı karıştırmaya çalıştı. Semih vurdu ve top ağlarda gol! Semih yine attı golünü. Semih Kılıçsoy. Ligdeki 10. golüyle Beşiktaş'ı 1-0 öne geçirdi Yılport Samsunspor karşısında. Beşiktaş taraftarının coşkusu, Semih'in golü, Beşiktaş 1, Yılport Samsunspor 0. Zeki yükseltti, Mert çıktı aldı topu. Hemen baktı ileriye doğru, yuvarladı Muçi'ye. Hızlı bir hücum fırsatı şimdi. 3'e 2 geldi Beşiktaş. Topu aldı Rashica. Rashica sokuldu, yerden vurdu, Okan'da kaldı top. Çok şiddetli olmayan bir şut geldi Rashica'dan sol ayağıyla. Şimdi topu aldı Rashica. Bahtiyar. Bahtiyar cezaya nefis pas. Muçi savunma, kaleci orada müdahaleyi yapıyor. Kapandı orada savunma. Muçi şut pozisyonunu buldu. Okan'dan döndü top. Taylan. Taylan Muçi yanında. Taylan sakladı ondan. Emre döndü şimdi Olivier Ntcham'a. Olivier Ntcham yerden vuruyor. Mert uzandı, ikinci hamle. Marius Mouandilmadji'nin ayaklarından topu aldı ikinci hamlesinde Mert. Sakin diyor arkadaşlarına.
Gedson'dan hata geldi şimdi. Taylan şut pozisyonu, Mert uzandı sağına yine. Nefis bir kurtarış Mert Günok'tan. Devamında da top dışarıya gitti. Köşe vuruşu kazandı Samsunspor. Gedson ve Ghezzal ikilisi topun arkasında. Ghezzal'ın ortası, arka direkte kafa, Bahtiyar vurdu, kaleci ardından direkt, sonrasında Semih dışarı attı. Bahtiyar Zaynutdinov Beşiktaş formasıyla ilk lig golüne çok yaklaştı. Okan'ın müthiş bir kurtarışı var burada. Zeki'nin ortası, tehlikeli bir top geldi savunmada Necip, ardından şut Mert'ten döndü, uzaklaştırıyor Gedson Fernandes. Yüksek bir top geldi. Sekti. Ceza sahası içi Bahtiyar zorluyor. Top dışarıda, out. Şimdi Taylan. Top kaybı. Rashica, Ghezzal 2'ye 1'de başarı var. Rashica ceza sahasına girdi. Rashica, top dışarıda, out. Bennacer. Ait Bennacer'den Taylan'a. Taylan döndü sağ kanada doğru. Kingsley Schindler orada. Kingsley Schindler çevirdi ortaya doğru. Çok tehlikeli bir top ve ağlara gitti Emre Kılınç. Samsunspor beraberliği yakalıyor arka direkte. Emre Kılınç dokundu, top ağlara gitti. Yılport Samsunspor beraberliği yakaladı Beşiktaş deplasmanında. Samsunspor taraftarının sevinci, Beşiktaş taraftarının gelen gole kızgınlığı. Emre Kılınç'ın golüyle beraberliği yakaladı Yılport Samsunspor değerli izleyiciler. Orta geldi ceza sahası arka direkte. Kafa vuruşu Bahtiyar'dan. Boşta kaldı. Çizgiden müdahale. Ama hakemin düdüğü var öncesinde. Soner yine çok kritik bir müdahale çizgide. Kaleci Okan'a faul yapıldığını belirtti Direnç Tonusluoğlu. Serbest vuruş kullanacak Samsunspor. Beraberlik golünden sonra keyfi kaçan Beşiktaş taraftarı. Faul var. Serbest vuruş kullanacak Beşiktaş. Ve son düdük geldi değerli izleyiciler. Maç bitti. Beşiktaş 1, Yılport Samsunspor 1 maçın sonucu.